Maçın hakemi ilk düdüğünü çalıyor. Edomwonyi'nin vuruşuyla başladı karşılaşma. Orta alanda Nosa. Şimdi Edomwonyi'nin önüne Edomwonyi çabuk bir oyuncu. Edomwonyi yerde. Gözler hakemde, oynayın diyor. Edomwonyi. Venyu'nun ortası. Bir kafa oyun durdu, oyun durdu. Öncesinde çalan düdük. Serbest vuruş Çaykur Rizespor'un, faul yapan Çiçi. Edomwonyi koşuyor. Edomwonyi ve aldı topu. Edomwonyi gidiyor. Edomwonyi kaleciyle karşı karşıya. Edomwonyi, Edomwonyi kaleciye takıldı değerli seyirciler. Edomwonyi kaleci Gökhan'a takılıyor. Edomwonyi. Ceza sahasına Edomwonyi. Edomwonyi ortaladı. Bomboş pozisyon. Bir vuruş dışarı gitti top. Robin Yalçın. Castro. Castro'dan orta. Bir kafa ve top dışarı gidiyor. Bir kez daha izliyoruz.
Yüzde yüz pozisyon. Çünkü oyundan düştü biraz takım. Orta saha düştü.
Pavelka'nın koşu yolu.
Golü yiyebilirler yani.
Pavelka. Şimdi yerden vuruş. Oboabona. Bir ikinci hamle gol. Top ağlarda değerli seyirciler. bir sıfır öne geçiyor Kasımpaşa. Top filelerde. Popov'un attığı gol. Karşılaşmada altmış üçüncü dakika çeyrek final ilk raundunda ev sahibi takım bir sıfır öne geçiyor Popov'la. Janster. Edomwonyi koştu. Edomwonyi top önünde kaldı. Edomwonyi vuruş açısı arıyor. Edomwonyi ceza sahasında. Edomwonyi dışarı attı topu. Edomwonyi. Koita'dan Adem. Vuruş Gökhan. Bir ikinci hamle Oboabona ama o bölgede Koita biraz geç kaldı. Edomwonyi Kuveyt'e koşuyor ve kaleci çıktı, elinden kaçırdı.
Ha.
Tuzunski'nin arkası dönük. Çok enteresan bir pozisyon değerli seyirciler. Oyunun içinde değildi Tuzunski.
Oyun <laughs> oyun iki, iki dakikada koptu Aykut.
Bu arada Turgut Doğan Şahin'den bir pas. Koita. Şut ve gol!
Ha.
Koita topu ağlara yolluyor değerli seyirciler. Kasımpaşa'da son bölümlerde geldi gol ve Kasımpaşa Çaykur Rizespor karşısında durumu iki sıfıra getiriyor Koita'yla. Maçın skoru Kasımpaşa iki, Çaykur Rizespor sıfır.